Bugün Gülşah Saraçoğlu'nun Z raporunu da göreceksiniz. Kendimi çok değiştirecek şeyler yapmıyorum. Meme protezimi değiştirdim. iki üç kere göz kapağı yaptık. iki üç kere bir şeyler daha yaptık.
Popoya konmuş, ayaktan almış, göze konmuş, neler yapılmış. Bayağı her şey değişmiş.
Derken alın yazım sırtıma geldi. Şunlardan birkaç tane alalım şöyle lazım olur. Bak diz içinden almış, iç bacaktan almış, basenden almış. Bayağı beni baştan yarattın. Şarkıya girelim.
Tanrım beni baştan yarat.
En son ne yaptı? Brezilya poposu yaptı. Gördüğünüz gibi çok güzel. Bunu nasıl yaptı? İç bacağımdan aldı. Bak ne kadar orijinal bir kadınım. İndir kız indir, görmeyen kalmadı zaten. Ne oluyorum? Ay uykum geldi, sanki biri horluyormuş gibi yanımda. Bayağı kendimi Beyoncé gibi hissediyorum şu anda. Birazdan yüz nakli yapacak bana. Gerçek yüzüm ortaya çıkıyor şu anda. Hemen bize bir şarkı söyler misin?
Benim yerime de sev.
Anestezi etkisi var ya.
Bu ne ya?
Bekletme hayatı.
Bak anestezi etkisi, ben bayıldım diye. Bir de benim şu sesime bir çözüm bulabilir misin acaba?
Aç ağzını.
Hello. Gelin gelin gelin, çok merak ettiğiniz bir yere getirdim sizi. Neredeyiz? Canım Berker Büyükgüral'dayız. Hello şekerim, ne yapıyorsun? Özledin mi beni?
Evet.
Herhalde özleyeceksin. Evet, nereye geldik? Nereye geldik? Canım ciğerim Berker Büyükgüral'a geldik. Hep söylüyorum bitmişimi Berker yaptı diye. Evet, bugün Gülşah Saraçoğlu'nun Z raporunu da göreceksiniz. Bana öyle söyledi, beni bir korkuttu. Dedim ki Berker dosyam çok mu kabarık dedim. Bilmiyorum artık dedi. Akşam dedi sen geleceksin diye dedi. Bir dedi şöyle dedi, bir baktık dedi. Sabah beşte uyumuşlar.
Altı tane kartuş almışlar.
<laughs> Sağ ol iç sesim, teşekkür ederim.
Yetmemiş.
Bugün bana ne yapacaksınız?
Doymadık.
Doktorum nerede? Canım ciğerim doktorum nerede? Adamın ömrü bitti beni beklerken. Nerede? Nerede ayol? Aa doktor yok. Kız doktor nerede? Gelin ben size doktorun cephanesini göstereyim. Burası en sevdiğim dolap. Bak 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 bak. Tatam. Bunları çok seviyorum. Botokslarımız. Ay dolgular. Şunlardan birkaç tane alalım şöyle lazım olur. Bu arada bana kaç tüp gidiyor?
Siz oldunuz artık.
Siz oldunuz artık diyor.
Bunca yıldır kaç, bunca yıldır kaç kilo?
Ne istedin oradan?
Ben Scarlett için başlık alacağım.
Ay bir de Scarlett yaptırıyorum. Bu Scarlett, bu altın iğne. Normalde bir tanesi çok rahat yetiyor. Bana böyle sekiz tane kullanıyorlar <laughs> anca yeter diye.
Ne yapıyorlar onu? Nereye yapıyorlar?
Ay bu çok güzel. Bunu devamlı kullandığında e, yüzün inanılmaz geriliyor. Evet, işin şakası bir yana. Aa kimi gördüm buraya? İlknur. Ben nasıl bir hastayım İlknur?
Muhteşem.
Ben nasıl bir hastayım İlknur? İlknur öv beni diye.
Nasıl bir hastaydı, nasıl bir hasta oldu İlknur?
Efsane bir hastaydı. Yine bir efsane doğdu.
Herhalde. Berker'e gidelim ve canım ciğerim Berker'cim bana bugüne kadar yaptığı bütün işlemleri anlatsın efendim. Ne diyoruz? Gülşah Saraçoğlu ile kalıbımı basarım. Öpüyorum. Buyurun efendim Berker Büyükgüral.
Evet, neredeyiz? En sevdiğim yerdeyiz. Çünkü buraya iki bin beş yüz kere geldim geldim, o kadar ameliyatlara girdim, o kadar neler neler yaptı bu adam bana. Ama ilk defa bugün bu kadar heyecanlıyım. Niye? Çünkü canlı canlı kendisi bana bugüne kadar neler yaptığını anlatacak. Ben de o zaman şöyle gözlüğümü çıkararak başlayayım. Gördüğünüz gibi kirpiğim yok, göz makyajım yok. Bana bugün neler yapacaksın? Çok merak ediyorum. Ama ondan önce bugüne kadar neler yaptığımızı anlatsak mı acaba? <laughs> Ay
Dosyayı alayım kızım. Z raporunu.
saçmalıyorsun herhalde. Hazırlamış olamazsın. Çabuk ver onu bana. <gasps> Bu kadar da değil, ben bu kadar gel.
Kaç yıllık özet bu hocam?
Oha, iki bin on yedi mi on dört ne? Şaka yapıyorsun herhalde.
Evet.
Neler var burada?
dokuz yıldır birlikteyiz Gülşah.
dokuz yıldır.
Evet, evet.
Ya bu arada şaka bir yana gerçekten o kadar önemli ki insanın bu hayatta güvenmesi gereken bak bir muhasebecisi, bir doktoru, bir avukatı, bir de ben, bir de sen dermişim. Çok önemli çünkü özellikle estetik işlemlerinde, çünkü benim gibi olmak isteyen bir sürü hanımefendi var ve de ben e, en doğru işlemleri yaptırıyorum. Çok fazla kendimle kendimi çok değiştirecek şeyler yapmıyorum derken alın yazım sırtıma geldi. <laughs> Evet, doğru söylüyorsun.
Rutin olarak yapılan bakımlar dışında ufak tefek operasyonlar da yap.
Ufak tefek operasyon dediğin üç kere meme protezimi değiştirdin.
İki.
Ondan sonra iki mi? Ay bende üç kalmış. Neyse iki üç kere göz kapağı yaptık. iki üç kere bir şeyler daha yaptık. Ondan sonra ha bir dakika, bu ne?
kırk iki litre botoks görüyorum hocam.
Diz içinden yüz yirmi beş. Bu
altmış altı kilo dolgu malzemesi yüklendi.
saçmalama.
Surattan almış, popoya konmuş, ayaktan almış, göze konmuş. Neler yapılmış? Bayağı her şey değişmiş. Dışarıdan maddeler, içeride gezen maddeler.
Bak diz içinden almışlar. Gel bak, diz içinden almış, iç bacaktan almış, basenden almış. iki yüz yirmi beş cc, yüz yirmi beş cc. Bayağı beni baştan yarattın. Şarkıya girelim.
Tanrım beni baştan yarat.
Dedi sanatçı.
Modayı takip etmişiz yani.
Bak.
Evet, gerçekten. Ay bu da Scarlett'im. Ay bu Scarlett çok mucizevi bir şey.
Evet, Gülşah Saraçoğlu estetiğin de modasını en yakından takip eden, hatta belirleyen bir şahsiyet kendisi. Yanlış mı?
Evet, keşke bunları söylerken bir güzel bir makyajım olsaydı yüzümde ama ne yapayım, bugün işlem olacak diye böyle geldik. En son ne yaptı? Brezilya poposu yaptı. Onu bir göstereyim. Onu görmeyen yok. Bir dakika doktorum. Gördüğünüz gibi çok güzel. Bunu nasıl yaptı? İç bacağımdan aldı.
Evet.
Ondan sonra karnımdan aldım. Burayı gerdi. Ondan sonra hepsini buraya koyup bir de şuralarda vardı biraz yağ. Bak ne kadar orijinal bir kadınım. Ekstra bir şey ekletmiyorum. Buradakini buraya, buradakini buraya koydum. Yani yine organiğim aslında.
Evet.
Geçen gün düştüm de hiç canım acımadı. Dedi ki hava yastığım var ya onun için. Şimdi bana bugün ne yapıyorsun?
Embody ile karın bölgesindeki kasların gelişerek iki kas silüetinin oluşmasını sağlamaya devam ediyoruz. Birincisi,
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ben bunların hiçbirine yıllarca inanmadım. Ama dedim nasıl olacak o kaslar dedim. Arkadaşlar yemin ediyorum. Sadece iki seansta şöyle oluverdim. Devam etsem şunlar da çıkacak. Hayatımda spor yapmadım. Yapmadım yani.
kadınlar zaten six pack sevmiyoruz.
Gerçekten.
Erkeğe daha çok yakışıyor.
Ama şimdi olsa fena mı olur? Niye bende de olsun?
Kadınlarda two pack bence çok daha estetik görünüyor.
Bence de.
Tupac ne kız?
İki çift.
Altının üçe bölünmüş.
Ha iyi öyle olmuş. <laughs>
<laughs> Altı üçe bölüm. Biraz da matematik.
Ha anladım, altın olan demek istedi bana galiba. Şurası benim hep ilgimi çekmişti.
Burada neler oluyor diye.
Ee, seans seans cihazımızla kasların gelişmesini sağlıyoruz ve daha güzel estetik bir karını e, spor yapmadan e, oluşturmuş oluyoruz. Şimdi o seansa devam edeceğiz. Sonrasında da yüzüyle ilgili ufak tefek bakım işlemleri, e, vitaminlerin, eksik olan vitaminlerin geri yerine koyulması ve kolajen rejenerasyonunu artırarak cildin daha pürüzsüz ve genç görünmesini sağlayacağız.
Ay çok heyecanlıyım. Gidiyorum galiba ışınlanacağım <laughs> diye bu fırlatırmış bu beni. Ay kirpiğim de yok, gözlüğümü taksam mı acaba? Çok mu madi duruyorum? Ha?
Gözlük.
Gözlük mü takayım? Demek madi duruyormuşum. Kız çekmeyin o zaman, bu bölümü çekmeyelim. İndir kız indir, görmeyen kalmadı zaten. Ama bak onu öyle sıkarken buradan etlerim fışkırmasın. Yani sonuçta çekim yapıyoruz.
Yok.
Ayıp denen bir şey var.
Var mı ki? Var mı ki?
Evet. Oryantal Didem gibiymişim bak. Şimdi bununla ne kadar kalıyoruz? Yarım saat değil mi?
Yarım saat kadar süren bir uygulama. Ee, ilk başlangıçta düşük dozda başlayacağız. Yavaş yavaş tolere ettikçe enerjiyi artırarak etkisini arttıracağız.
Gerçekten çok iyi. Kaç? yirmi sekizde miyiz? iki dakikamız kaldı. Gerçekten şu anda inanılmaz karnımın şu anda gerildiğini hissediyorum. Ne oluyorum? Ay uykum geldi. Sanki biri horluyormuş gibi yanımda. Ve bitti. Şimdi peki ne yapıyoruz? Şimdi bu bitti. Şimdi basene mi yapalım bunu?
Şimdi popoyu da birazcık destek verelim.
Hayırlı dönüşler.
Taytın üstünden mi yapacağız?
Ne, ne istersen kıçımı açayım delirtme. Peki bunlar bu popomdakilerini eritmez mi?
Bu cihazın özelliği sadece kasa etkili olması, kasın hipertrofisini sağlaması.
Duydum.
Yağda eritme yapmıyor. Bundan dolayı da popodaki yağ bizim ihtiyacımız var şekilli açısından. Ee, yağda eritmediği için bu ekstradan bir avantaj sağlıyor.
on saniye bakınca samba, daha samba öğrenip Portekizce konuşuyorsun.
Manyak. Evet. Şimdi buna kaç seans girdiğimizde böyle benim gibi olacaksınız?
beş seansta etkili bir sonuç elde edebiliyor.
Her seans.
Bayağı kendimi Beyoncé gibi hissediyorum şu anda. Yani öyle güzel olmak o kadar kolay değil. Herkes bir Gülşah Saraçoğlu olamıyor. Hocam kaç para verdiniz bu makineye?
Çok para verdik. Hala ödüyoruz taksitlerini.
Gerçekten. Hani kendine dikkat eden kadının kanunu olmalı. Bu kadar söyleyeyim. Çok iyi ya.
Artık biliyorsun fotoğraflarda böyle çekiliyor yani şöyle yüzden çok.
Tabii ben hep böyle diyorum.
Önemli bir yer.
Mesela diyorum ki arkamdan konuşuyorlarmış. Duydun mu arkam diyorum mesela. Ne yapıyoruz şimdi?
Şimdi yüz uygulamalarına geçelim.
<gasps> Yüz uygulaması, evet. Birazdan yüz nakli yapacak bana. İğneye dayanamıyorum. Bir.
Yani o kadar kesiliyorsun, biçiliyorsun, oradan alınan oraya koyuluyor, o minicik iğneden mi rahatsız?
Ee, ama işte o sırada uyuyorum ya. Evet ama o benim fobim. Bu çok özel ve çok güçlü. Asla hissetmiyorum tabii ki.
Uyuşturuyor mu bu? Bunu her bölgede kullanabiliyor muyuz peki?
İnanılmaz uyuşturuyor.
<laughs> Her bölgeye uygun mu?
Deneyelim mi?
İstersen deneyelim.
İnce tabak halinde diyormuş. Kalın tabak halinde.
Hayır ya, ince tabaka sensin ince tabaka. Git başka hastalara yap onu. Ben bunu böyle bulamaç gibi, püre gibi sürüyorum yüzüme.
Ne oluyor? Bulamaç gibi daha çok mu uyuşuyor?
Daha çok uyuşuyor tabii.
Öyle inanıyor değil mi?
Dudağımı yeni yaptık bu arada.
E, el değmemiş bir yer var mı bu arada?
Bak. Yok.
Gerçek yüzüm ortaya çıkıyor şu anda. Hello. Ne yapıyorsun?
İyiyim vallahi, koşturuyorum Gülşah'cığım. Sen nasılsın?
İyiyim sevgilim. Hemen bize bir şarkı söyler misin?
Nakarat mı olsun, başından başlayayım.
Aşkım sen başla, biz olmadı keseriz. <laughs> Kıymetli işlemleri yaptırırken senin sesini dinlemek istiyorum.
Begonvil boy vermiştir şimdi.
Allah.
Yasemen basmıştır bodrumu. Kokusu geldi rüzgarın. Bir kelebek öptü boynumu. Sen şimdi gerdanını maviye, göğsünü bir yelkenliye, gönlün ilk önüne çık.
Ocak başına gidesim geldi.
Benim yerime de sev,
Anestezi etkisi var mı?
Bu ne ya?
bekletme hayatı.
Bak anestezi etkisi, ben bayıldım diye. Helal olsun. Aşkım seni seviyorum.
Her muayenehaneye lazım.
Öpüyorum seni.
Yüzüne bir vitamin enjeksiyonu yapacağız. Bu vitaminin içerisinde e, kolajen rejenerasyonunu arttıran e, N F G F yüzde otuz beş cildi altı nem dengesini sağlayan çapraz bağsız hyaluronik asit var ve bir takım vitaminler var.
Kolajen çok önemli çünkü özellikle evet.
Bu cildin ihtiyacı olan maddeler. Bunları direkt cildin altına verdiğimiz zaman cilt pırıltılı, gergin ve daha sağlıklı görünüyor. Bunu rutin olarak ayda bir kere yapmak üç seans yeterli. Hem cildin nem dengesi çok önemli. Özellikle yazdan çıktık, güneşlendik. Cildin kuru olması cildin kırışıklıklarını arttırıyor. Cildin gergin olması, turgorunun artması, nem dengesinin yerinde olması ise cildi daha parlak gösteriyor.
Yani çünkü bir de şöyle bir şey var. Kolajen benim hayatımda da çok önemli. Özellikle otuzlu yaşlardan sonra her kadının, herkesin muhakkak ki kolajen desteği alması gerekiyor.
Bilgili hasta.
Ben bir de hem bunları yapıp hem de ekstra takviyeler içiyorum, şatlar içiyorum. Orada tip bir ve tip üç var.
Biz de tip dört ile tip beşi veriyoruz.
Bak bir de benim şu sesime bir çözüm bulabilir misin acaba?
Aç ağzını.
Ne? Oldu mu şimdi Paris ışıltısı bak. Evso bence. Bir hafta bu kamera açık kalacak etkisini beraber bekleyeceğiz dermişim.
Bol bol su içeceğiz.
Evet, bol su. Ben her gün günde iki litre su tüketiyorum zaten.
üç içelim daha iyi.
Ama ben iki içebiliyorum yani.
O kadar öyle çizgiler var.
Ben de o kadar.
Üzerine fazla gitmeyelim.
yüz milim içmem fazlasını.
Bir içelim.
Vücut kuruluğu diye bir şey varmış ve e, bir arkadaşım günde on sekiz litre su içiyor.
Ee, böbreklerle ilgili bir sıkıntı varsa eğer.
Evet ama bu ciddi yani içtiği anda vücut kurutuyormuş. Böyle bir şey hayatımda ilk defa duydum.
İlk defa ben de
Ondan sonra.
Krem senin biraz böyle bir şey mi? Şehla yaptı galiba.
Şeyler mi yaptı? Krem biraz bir anestezi etkisi var.
Bak bunu Shrek gibi görüyorum. Tamamdır. Evet, yine ağrısız, sızsız muhteşem işlemlerimi yaptım. Bir hafta evden çıkmayacağım, etkisini gördükten sonra çıkıyorum dermişim. Hiç alakası yok. Ben şimdi hemen makyajımı yapar, akşam fıstık gibi yemeğe de giderim. Evet Berker'cim, nasıl bir hastayım?
Bu, bugün yine dosyanı biraz daha kabarttık.
Süperim değil mi?
Çok hafif bir sayfa daha eklendi.
Sürekli dosyam kabarıyor. Ama bir şey söyleyeceğim, o dosya hiç saklanmıyor. Burada böyle şey gibi duruyor biliyorsun. Her gelene geçene de gösteriyorum ben.
Yok, sana özel mor dosya yaptık zaten bak.
Bu arada da çok normalde diğer hastalara nasıl ne renk?
Mavi, mavi dosya sana bordo.
Bu ne, V I P mi oluyor?
Sana V I P.
Herhalde.
Özel.
Hmm. Kendinize gelin kız.
on yılı geçen hastalara mor.
Ha yani bana özel değil. Anladım. Doktor Berker Büyükgüral'dan başka hiç kimseye güvenmediğim için ve kendimi teslim etmediğim için ve e, yaptığı bugüne kadar on yıllık yaptığı bütün işlemlerde inanılmaz sonuçlar aldığımız için e, öncelikle kendisine ve efsane ekibine çok teşekkür ediyorum. Seni çok çok seviyorum. Bugün beni kırmayıp bu yoğunluğunda e, muayenehaneni bize açtığın için de çok teşekkür ederim. Benim.
Ee, senin her zaman iyi olmanı gö- olduğunu görmek bize daha da güç veriyor.
Hayatım o da senin becerin. Sen beni ne kadar iyi yaparsan ben o kadar iyi gözükeceğim. Evet. Ve size bu şekilde bay bay diyorum. Evet, Doktor Berker Büyükgüral Nişantaşı'nda. Giderken sağda, dönerken solda. Bay bay efendim. Gidiyoruz. Bay bay.
Kestik Brezilyalı kız, yürü.